I'm so fresh, man. Man, y'all scared to do it how I do it.
I'm in the club, high up perk, with some shades on. Tatted up, mini skirt, with my J's on.
In the club, high off perk, with some shades on, tatted up, mini skirt.
Merhabalar arkadaşlar, Mobil Gamer'dan ben Burak. Evet arkadaşlar, bugün sizlere farming taktiklerini göstereceğim. Sizlere canlı saldırı ve saldırı tekrarları izleteceğim. Arkadaşlar şimdi bir tekrarla başlayalım. Gördüğünüz gibi güzel bir ganimet var. Bu saldırıda 3 kışladan ben okçu basıyorum, bir kışladan barbar basıyorum. Yanına da kara iksir sorunum olmadığı için daha hızlı üretilmesi için top basıyorum. Önden barbarla arkada okçular taktiğiyle yapıyoruz. Gayet az maliyetli bir ordu. Gördüğünüz gibi 4 paralık taktiğiyle yiyoruz askerleri. Güzel bir şekilde ganimetin tamamen neredeyse aldık. Savaş topları çok hızlı biraz kaldı. Biraz hızlandırayım istersen. Ben burada %50'ye tamamlamak istedim. Alttan kraliçemle %50 yaptım. Alttan güzel bir şekilde alıyoruz. %50'ye tamamlamak için. Eğer ki kupa kasmıyorsanız böyle bir şey yapmanıza gerek yok. Ayrıyeten bir büyü kullandım. Aslında kullanmamam gerekiyordu ama %50 yapıp kupa almayı tercih ettim. Evet arkadaşlar. Şimdi bir canlı saldırı yapalım. Evet arkadaşlar, ben rakip çıkana kadar videoyu keseceğim.
Evet arkadaşlar, uzun aramalar sonucu bir köy bulduk. Köy binasına okçu bırakıyoruz köy binasını alması için. 4 parmak yöntemiyle barbarlarımı salıyorum. Arkasından okçuları salıyorum. Klan kalesi üzerine büyüyü kullandık. Evet, güzel bir saldırı oldu gibi. %50'yi de geçeceğimize benziyor. Evet arkadaşlar. Güzel bir saldırı oldu sanırım. Alttan kullandık. İki depoyu da aldım. Depoyu diyorum, toplayıcıyı da aldım. Burada da bitireceğim. Bonusla beraber 300.000 altın, 250.000 oldu iksirde. Evet arkadaşlar, şimdi size klanımızdan tekrarlar izleteceğim. Kusura bakmayın, biraz alt tarafta kalmış. Böyle Harun abimizin yaptığı bir saldırı bu. Okçu barbar taktiği. Yine farming. Toplayıcılar ağzına kadar dolu içerideki alanda. Güzel bir şekilde yaydı barbarlarını. Sağ kısımdan köy binasını şimdi alıyor. Evet, barbar kordu içeri giriyor. İçeri gidiyor diyorum. Dolanıyor şu anda. Şimdi içeriye giriyor. Güzel bir saldırı. Başka bir saldırıya geçelim. Yine güzel bir ganimet. Barbar okçu taktiği yine. Hızlıca göstereyim. Önden barbarlar, arkadan okçular olmak üzere. Güzel bir şekilde saldırıyorlar. Başka bir diğer saldırıya bakalım.
Diğer saldırıları göremiyoruz arkadaşlar. Ben size farming hakkında birkaç bilgi vermek istiyorum. Arkadaşlar ben farming'i saldırıya giderken kışlalarımın hepsini doldurarak gidiyorum. 3 kışladan okçu, 1 kışladan barbar olarak. Kara iksir sıkıntım olmadığı için dal kabuk da basıyorum, üretim süreleri kısalsın diye. Genellikle büyü kullanmamanızı öneririm. Ama yine de %50 için ben kullanıyorum bazen. Bundan sonraki videolarda sizlere depolarımı boşaltırken, duvar basarken, yükseltme yaparken sizlere video halinde göstereceğim. Arkadaşlar ben bu işi ilk defa yapıyorum. Videoda çok hatalarım oluyor. Bunlardan dolayı özür dilerim. Yorum yaparsanız ne tür videolar istediğiniz hakkında ben bunları elimden gelen şekilde yapmaya çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.